Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu video boyunca sinir krizi geçiriyorum. Neden diye soracak olursanız bazı zamanlar Warzone'u tek başına takımlara karşı oynamak insanı gerçekten büyük triggerlıyor. Aslında bu videoyu yapmayacaktım. Hala neden yapıyorum inan bilmiyorum. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan sizi video ile baş başa bırakayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Hayatımızı alacaklar bizim zaten şimdi. O hediyeyi kaybettim ben herhalde. Bastık mı aşağıyı?
İndim indim.
Radar Jader'ınızı şimdi sizin. Alttan açtı değil mi?
Yüzde yüz ya.
Aşağı düştüm.
İyisin iyisin. İki sınak bir kaldı.
Armor off bir literal one. Hayır kral, sen iyisin, ben değil. Falan diyormuşum, bir an gereksiz gaza geliyormuşum. Loadout mı? Ne? Ne? Keşke evimiz olsaydı var ya.
Come fattura di.
Live. En çok sen live ol kardeşim.
Nereye atıyor bak airstrike.
Onu hala istemediler mi ya?
Yok abi yok.
Evet, evet. Umut.
Hadi.
İlk girdiğim fight bak. İlk girdiğim fight Snapchat atıyorlar bak. Get me fucking out of here bro. Just get me out bro.
Çöpçüleri. Bunun çöpçüleri.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Sen kendini kim sanıyorsun? Allah'ın leşleri recon yapıp esir alıyorlar beni. Birisi geldi, ayrıldı sürüden de.
O diğeri sürüden ayrılırken biri burada görev aldı. Ben map'te bakıyordum, haberin olsun. Bak kamyon bıraktı buraya.
Arkadaşını bekliyor. Gulağı kaybedecek. Kulaktan alacak onu. Biraz daha Snapchat atacaklar.
Çek onları atsın.
Hop aldı bak. Ben malımı biliyorum. Bekle koyacağım senin bekle.
Gulak benim vurduğum o olabilir bu arada Gulak'ta.
Koyacağım. Ah.
Time's up. Objective failed.
Moruk sizin eceliniz oldum.
Allah'ın leşleri sizi. Allah'ın leşleri sizi. Guys are awful bro.
Bak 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 bak. You absolute dog shit bro.
Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out of this or capture it.
Şu ara katta üç var. Yani.
Gördüm.
Nerede moruk bu? Allah'ın kanka odaya bir girdim armor toplayayım bir, diye üçü de karşıma çıktı. Bir de ikisini vurdum yani. Bu kadar kötüler, o kadar. Para versen.
Bounty target is up.
Öldü son.
Aa, armorumuz yok, armorumuz yok.
Take them down.
Benim benim de yok. Gel çek, çek.
Ben şu çocuklara var ya.
Ha var mı senin?
Bu çocuklar çıkacak buradan ya.
Buraya gel.
Ben vereceğim U A V'mi. Şey, U A V alayım. Buraya gel.
Çocukları çıkacak bak, yine rezlediler arkadaşlarını.
Geliyorum.
Bu çocuklar bu lobide oynamayacak. Dışarı!
Bayılıyorum ya. Neredeler? Balon basıyor.
Enemy maneuvering.
Sanırım. Yok.
Bir tanesi o fuzililerden. Adamın fuzilisi.
Single shooter.
Bir tanesi o. Diğerleri de kamyonda.
Allied U A V overhead.
Onu nakla, fullünü alma. O yeni geldi. Nakla, fullünü alma.
Enemy maneuvering.
I'm getting pushed bro.
You're good bro. Air attım üstüne. Üstüne air attım.
Designating airstrike target.
Üstüne air attım.
Nereye ölüyorum? Botlara mı öleceğim?
One eternity later.
Bana mı öleceğim? Ha. Bana söyle söyle bana söyle söyle. Anlat. Anlat biraz.
Waypoint marked. Move.
Beni esir almışlardı moruk. Yani ben yıkıldım orada.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Mental lost.
Most, most yok. Sos var. Neredeler?
Loadout almışlar.
Hepsini aldım, hepsini aldım. Görmüş ki beni nereye aldım.
Enemy maneuvering.
Birisi bir H P.
Enemy maneuvering.
Diğeri de bir H P.
Allied cluster is moving.
Balonda.
Tango front.
Değil. Burada ikisi de.
If they kill you, it's over. Get it done.
Cancel that.
Target is down.
Red Bull.
Marvelous.
Yani paraşüt eğer açabilirsem yetişir düzgün. I got.
Bak o adı. Tam anlamıyla çıkmadı lobiden, tamam mı? Bırakma.
Nerede?
Tam karşında böyle.
Single shooter.
Sıçacağım ağzına adama ya. Öldü, hayatını kaybetti.
Single shooter.
Library.
O zaten ya. Çıkarsın öyle oyundan.
Aha.
Paraşüt bastı böyle.
Enemy maneuvering.
Bir evi açtılar kanka çünkü.
Paranı bırak, ben de açayım.
Bıraktım. Bir evi mi airstrike mı? Damlayıp alırım. Hepsi oraya indi çünkü.
Evet.
Biri siloya indi.
Area recon coming up.
Silodakinin armor off.
U A V beginning flyover.
Enemy maneuvering.
Enemy soldier nearby.
İyisin.
Kafamıza indi biri. Burada. Balondan kafalarını atacağım da sen.
Marking new safe zone.
Pushladı diğeri de live.
Is out of fuel. Returning for resupply.
Tamam, diğeri pushlayamaz.
Hostile spotted.
Ee, ne, ne bok yiyeceksin şimdi?
Bir daha açtı, bir daha açtı U A V.
Yok, bu açmadı. Takıldım, kötü takıldım.
Kalanı at bana, buy'den çek, ne diyorsun? Buy'a gidiyoruz zaten. O, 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 al bunu o zaman, al bunu. Bir tane kalsın lan olur ne olur.
En çok sen para harca Umut.
<laughs> Ya kanka. Ya sen gerçek hayatta para harcıyorum. Ne kadar şey yapıyorsun lan?
<laughs> Olsun, en çok sen harca.
Burada shit show. Gelmedi ha buraya. Vay be.
Bütün svetleri el ele vurursak ne keyfi kalır.
Enemy advanced U A V overhead.
<laughs> Hadi bakayım.
Be mindful.
Advance geldi bir tane.
Benim buradan geldi. Buraya.
Eyes on shooter. Eyes on shooter.
Be active. Hostile dropping into the area.
Kral selamünaleyküm.
Understood.
Birisi daha uçuyor böyle. Bir, bir, bir mermi mi?
Orada bir takım daha var Ömer.
Moving.
Shit on him bro.
Hostile patrol.
Bana ölmeyeceksin ha, okey. Üstten sıkıyor sanki.
Bir de o. Çok iyi.
Evet evet büyük yoink ve selfliyor.
Aldım fullünü, aldım. Yo yo, içeri kaçacaktı zaten.
Bir de şurada var.
Hakan
Single shooter.
Ora iki. Ora iki, bir tane de böyle. Etine yiyor. Al, yoinklediler onu.
Waypoint marked. Move.
Babacım nereye kaçacaksın ki öyle?
Get to the new safe zone. Gas is close.
Yan evimde muhtemelen. Bunlar üç böyle herhalde. Aldım onu.
Diğeri self basıyor.
Get inside the safe zone now!
Öldü. Son bir kaldı, o da orada tepede. Aynen o.
Atladı aşağıya böyle.
Son üç.
Yandalar. Onlar snapshot snapshot atıyor.
Ben attım onu. Aynen.
Benim ayarım bitti.
Biri kırk tam.
Oh, no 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 no.
Aldım fullünü birinin. İyisin. İyisin.
Shitters.
Easy ya.